Bir son dakika gelişmemiz var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İngiltere Başbakanı Starmer'la bir telefon görüşmesi yaptı. Basına duyuruldu. Bu telefon görüşmesinin içeriği de detaylarına hemen bakalım isterseniz. Bugün Gazze ile ilgili, İsrail'in yayılımcı politikasıyla ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çok çarpıcı ifadeleri oldu ve Starmer'la telefon görüşmesinde de Gazze'nin birinci öncelikli gündem maddesi olduğunu anlıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşmede Gazze'deki insani durumun çok kötü olduğunu, açlıktan ölümlerin önüne geçilemediğini ve bir an önce Gazze'ye insani yardımların erişiminin sağlanması gerektiğini ifade ettiği de aktarılıyor. Aynı zamanda görüşmede Türkiye ile İngiltere'nin ikili ilişkileri, bölgesel ve küresel konuların da ele alındığı, burası da çok önemli, Eurofighter uçaklarının tedariği konusunda sağlanan ilerlemelerinde değerlendirildiği paylaşıldı. Ve bu konuda kaydedilen gelişmelerin Türkiye ile İngiltere arasındaki işbirliğine olumlu katkıda bulunacağı da işaret edildiği ifade ediliyor. Türkiye ile İngiltere arasındaki serbest ticaret anlaşmasının güncellenmesine yönelik müzakerelerden de bu yıl içinde netice almayı umduklarını belirttiği ifade ediliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İngiltere Başbakanı Starmer'la yapmış olduğu görüşmede.